Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Herkese merhaba, benim adım Tunahan. Arkadaşlar bana kısaca Tuna derler. Evet. Tanıştığımıza memnun oldum. Lakabım da delidir. Biraz deliyim evet. Evet, evet deliyim, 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 ben deliyim. Bugün Luna Park'a geldim. Ee, Luna Park'ta gezeceğim. Babam beni Luna Park'a getirdi. Ama kendisi kayboldu. Nereye gitti ben de bilmiyorum. Ben de bari böyle takılayım kendi halime değil mi arkadaşlar? Bakın. Hava sıcak zaten, üstüme bir şey giymedim. Çok değişik bir Luna Park burası. Babamla geldim ama babam nerede ben de bilmiyorum. Herhalde kayboldu. Neyse biraz eğlenelim bakalım. Çok değişik yerler varmış burayı. İkinci bölümde sizlerle beraber hepsini inceleyeceğiz. Babam da gelecek. Beraber takılacağız. Şuradan bir kayayım aşağıya. Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Bir daha mı kaysam acaba? Bir daha kayacağım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet, bir daha kaymam lazım. Evet, şimdi kayıyorum arkadaşlar. Evet, evet. Çok zevkliymiş arkadaşlar. Kayıyorum evet. Götüme su kaçtı. <laughs> Lan ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Acaba arkadaşlar havuza işesem mi? Ee, işeyim bari. Aa, atladım ha. Buraya şöyle bir gideyim bakalım. Aa, ne biçim yermiş, kayboldum ya. Babam nerede? Baba. Baba. Arkadaşlar babamı gördünüz mü? Ya gitti kayboldu herhalde ya. Koskoca Luna Park'ta kayboldu. Bu ne, asansör mü? Luna Park'ta asansör buldum arkadaşlar. Asansör bineceğim. Asansör bineceğim. Asansör bineceğim. Neyse asansörü de ikinci bölümde bineceğim arkadaşlar. Neyse ben babama bir şaka hazırlayacağım. Babamı trolleyeceğim arkadaşlar. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız lütfen yorum atın. Ben de ona göre yorumlarınızı okuyacağım. Ve bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Kanala da abone olun ki ben video atınca haberiniz olsun. Bu ne biçim bir kaydırakmış? Allah! Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Çok değişik bir kaydırakmış. Ölüyordum az kalsın. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. İkinci bölümü gelmesini isteyenler yorum atsın bakalım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.